Merhabalar sevgili yaylar, 11-17 Aralık tarihleri arasındaki bir haftalık yorumlarım için karşınızdayım. Yükseleniniz de tam da yay burcu üzerinde. Güneşiniz yaysa bile sizi ilgilendirir. Bir yeni ay deneyimleyeceğiz. Bu yeni ay parayla ilgili bazı gündemler de getiriyor. Çünkü ikinci evinizde de Merkür Retro. Sizin yükseleninize doğru da tekrar derece eksilterek geri gelecek. Dolayısıyla çoktandır düşündüğünüz bir ticaret konusu varsa tam da şimdi başlama zamanı. Buna hem ticaret diyebilirim hem de psikolojimizi çok iyi hale getirebilecek bir takım kontaklar, bir takım görüşmelerimizde olabilir anlamına gelir. Çünkü 6. evinizde çok güzel bir Jüpiter var. Bunun tam karşı noktasında bu hafta Venüs var. Venüs-Jüpiter karşıtlığı bazı iş alanlarında normalden daha çok size ihtiyaç olduğunu, dolayısıyla talep göreceğinizi, sizin tekliflerinizin değerlendirileceğini veyahut da size bir takım iş teklif edileceğini düşündürüyor bana. Ruh halinize çok iyi gelecek bir haftadan geçiyoruz. Belki biraz bu haftanın gündemleri bir sonraki hafta sırasıyla çözülecek anlamına gelir. Bu haftaki bütün aksiyonlarınız bir sonraki hafta fırsatlar olarak gelecek. Bakınız, çok iyi şeyler yaşamanın eşiğindesiniz. Kimseye değil kendinize güvenin. O yüzden bu ara 1-2 günlük seyahate gideceğim diyorsanız gidin. 1-2 gün dolaşıp geleceğim diyorsanız gidin. Uluslararası herhangi bir konu ya da şehirler arası herhangi bir konu şu ara size çok iyi gelir. İster akraba ziyareti olsun, ister uluslararası bir ufak bir seyahatiniz olsun. Çünkü bu geçişten sonra çok ciddi bir işe başlamak, ciddi bir mesaiye başlamak gündeminiz var. Bu söylediğim 2 Ocak'la 20 Ocak tarihleri arasında olabilir. Kendinizi çok dost canlısı, arkadaş canlısı hissederseniz bile bu hafta çok güvenmemeye gayret edin. Hani başkasının sözüyle hareket etmeyin. Çünkü neden? Güneşle Neptün kare açısı var 16 ve 17'sinde. Haftanın başında 11'inden itibaren biz aslında yaydaki yeni ayın etkisine girdik. Ve ayın da yayda olduğunu düşünecek olursak pazartesi ve salı günü özellikle kendinizi çok mutlu, çok huzurlu, arkadaş canlısı, çok cömert, gelecekten çok emin hissedebilirsiniz. Çok iyi bir şansınız olduğunu görebilirsiniz. Göreceğiniz bir takım göstergeler ve dostlar, arkadaşlar ve para ve iltifatlar konusu. Tam olarak bu dönemin gündemi. Ayda Yay burcunda dolunay, yeni ayda burada. Dolayısıyla artan bir popülerlik ve karizma söz konusu, unutmayın. Ayın da güneşin de yayda olduğu bir dönem mutlaka her konuda ekmeğinize yağ sürülür. Ama aynı zamanda 12. evdeki Venüs'le sizi mutlu etmek üzere de birileri gelir dostlar, arkadaşlar. İyi şans ve hukuki konularda da iyi sonuçlar gibi.
Perşembe, cuma, cumartesi, pazar aşırı bir romantizm olabilir. Sosyalleşmek isteyebilirsiniz, bir yerlere gitmek isteyebilirsiniz. Ayın videonun başında söyledim. Boşlukta bulunduğu saatlere dikkat edin. Epey de uzun çünkü. Uzun saatler boyunca bu arada evcil bir hayvan almayı tercih edebilirsiniz. Tam da böyle bir haftada. Evcil hayvanınız varsa da onunla ilgili çok güzel bir haber olabilir. Evcil hayvanlarınızın da güzel haberlerini alabiliriz, öyle söyleyeyim. Ve kendinizi tanıtmak, kendinizi dışarıya çok iyi bir şekilde yani dört dörtlük anlatabilmek, eğrisiyle doğrusuyla. Yani bir iş görüşmesi için bu hafta güzel bir hafta. Sadece çarşamba gününü bu konuda kapalı tutmakta fayda var. Çünkü Merkür S pozisyonunda, bu görüşmeyi bir kere daha yapalım falan diyen olabilir. Ama siz bunu çoktandır kurguladınızsa bugün bulduğunuz işe, bugün karar verdiğiniz işe gözü kapalı girebilirsiniz. Parayla ilgili çok şanslı olacağınız bir döneme gidiyorsunuz çünkü. Ve birilerinin size sağlıksız bir şekilde tutunup tutunmadığına bu hafta karar vereceksiniz. Yani çok daha aynı frekansta değiliz diyeceğiniz birileri de olabilir. Bazılarınız sevdiği kişiyle aynı frekansta olmadığını bu hafta fark edebilir. Özellikle bu hafta biraz sevdiklerinizi rahat bırakmakta fayda var. Hani dönerse senindir diyeceğimiz bir hafta diyebiliriz.